Evet arkadaşlar, sorumuz bir dik üçgensel bölgenin hipotenüsünün karesinin bu üçgensel bölgenin alanına oranının en az kaç olduğu şeklinde. Hemen dik üçgenimizi çizelim. Çizdim. Dik kenarlara A, B, hipotenüse de C dedim. Şimdi bana ne sorduğunu belirleyip yazacağım. Hipotenüsün karesi diyor. Hemen yazdım. Üçgensel bölgenin alanı diyor. Bakın dikkat ederseniz sürekli üçgensel bölgenin alanı diyorum. Üçgen alanı demiyorum çünkü üçgen alanı yoktur arkadaşlar. Bu önemsiz görülebilir ama matematikte çok önemli. Ek bilgi olsun. Nedir alanımız? Taban çarpı yükseklik bölü iki. Onu da yazdım. Peki bakın bu biraz çirkin duruyor. Bunu bir düzenleyelim. Şu ikiyi bir yukarıya alalım. Evet. Bakın bize sorduğu ifade bu. Buna ulaşmaya çalışacağız. Peki bize sorulanı belirledik. Elde ne var? Soruya bakarsak elde hiçbir şey yok. Ama burada kocaman bir kapı gibi dik üçgen var arkadaşlar. Dik üçgenden ben ne biliyorum hemen? Pisagor teoremi. Yazalım onu. Dik kenarların kareleri toplamı eşittir hipotenüsün karesine. Peki. Bakın dikkat ederseniz c kare iki ibarede de var. A kare artı b kare yazarsak c karenin yerine bana sorduğu şey de a kare artı b kare bölü a çarpı b'nin iki katını soruyor. Yani şöyle bir şey yapmalıyız ki, öyle bir şey yapmalıyız ki içinde hem a kare artı b kare bulunsun hem a çarpı b bulunsun. Nereden yola çıkmalıyız? Burayı düşünmek önemli. Akla hemen cebirsel ifadeler gelmesi lazım arkadaşlar. A kare artı, A kare artı b kare varsa, a çarpı b varsa mutlaka ya a artı b'nin karesi vardır ya a eksi b'nin karesi vardır. Ben ikisini de denedim. E, çözüm a eksi b'den geldi. A fark b'den geldi. Siz de deneyebilirsiniz. Toplamdan bir çözüm gelmiyor. Şimdi bunu nereden yazdınız diyenler olacaktır. Hemen açıklayayım. Arkadaşlar iki sayının farkı herhangi bir sayıdır değil mi? Rastgele bir sayıdır bu. Pozitiftir ya da negatiftir ya da sıfırdır, fark etmez. Şimdi pozitif olsa karesini alsam pozitif olur. Burası negatif olsa karesini alsam yine pozitif olur. Peki burası sıfır olsa karesini alsam sıfır olur. Bakın hiçbir türlü negatif olmuyor. Bu bir gerçeklik o yüzden. Bunu her zaman yazabiliriz. Yani herhangi bir reel sayının karesi her zaman sıfırdan büyük veya eşittir. Bunu bilmemiz lazım. Peki. Buradan cebirsel ifademizi hemen açalım. Birincinin karesi, ikincinin karesi, ikisinin çarpımının iki katı.
Sıfırdan büyük. Devam edelim. Eksi iki A B'yi karşıya yollayalım. A kare artı B kare büyük eşittir iki A B. Peki. Bakın A kare artı B kare sanki buradan C kare. Değil mi? Yazmıştık bunu. Hemen yerine yazalım. C kare büyük eşittir iki A B oldu. Sanki bayağı yaklaşıyorum çözüme. Bakın bana sorduğu neydi? C kare bölü A B. Bir de onu iki ile çarpacağız. C kare var bende. Bunu A B'ye bölmem lazım o zaman. İki tarafı A B'ye bölelim. Ben burada direkt bölüyorum ama eşitsizlik konusuna gelindiğinde bunun hemen böyle olmadığını göreceksiniz arkadaşlar. Çünkü belli başlı e, kurallar var. Şöyle ki mesela eşitsizliğin her iki tarafını bir sayı böldüğümüzde o sayının sıfır olmaması gerekir. Çünkü sıfıra bölersek tanımsız olur. Bölemeyiz yani sıfıra. Yani A ve B sıfırdan farklı olması lazım. Bakın A ve B zaten uzunluk. Pozitif reel sayı bu. Aynı zamanda negatif de olmaması lazım. Negatif olursa işaret değiştirir. Oradan da yırttık. Çünkü uzunluk olduğundan A, A ve B pozitif reel sayı. Dolayısıyla bunu rahatlıkla yazabiliyoruz. Öyle bir hatırlatma yaptık. Sorumuza dönelim. Ne kaldı elimde? iki ile çarpmak kaldı şu ifadeyi. Hemen şurada çarpalım. Şurada şu ifadeyi. iki çarpı C kare bölü A B büyük eşittir. Diğer tarafı da iki ile çarptım. dört. Bakın bana sorduğu ifade dörtten büyük ya da veya eşitmiş. O zaman en az kaçtır? dörttür arkadaşlar. Sorumuzun cevabı dört. Beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız sevinirim. Ee, sorularınız olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. Cevap vermeye çalışacağım. Teşekkürler.